Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine karşınızda olmanın heyecanını yaşıyorum. Bu video için evet biraz bekledim çünkü A erkek milli takımımızın Türkiye'nin on iki kişilik maç kadrosunu görmek istedim. İzlanda-Türkiye maçına bir tekli tercihte bulunacağız. Bu karşılaşma ile kazanmaya gayret göstereceğiz. Millilerimizde kadrodan çıkan isimler oldu. İtalya maçında büyük hayal kırıklığı yaşamıştık. İtalya'nın neredeyse D seviyesi kadrosuyla geldiği pencerede biz onlara neredeyse hemen hemen A seviyesi diye kadroyla nitelendirebileceğimiz takımımızla kaybetmiştik. Bu karşılaşmanın ardından sol dirseğinde kanama ve sinir ödemi saptanan, zaten İtalya maçının kadrosunda da olmaman, olmayan Yiğitcan Saybir, ciddi üst solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle Shane Larkin, sağ dirseğinde kemik ödemi tespit edilen Cedi Osman ve Erkan Yılmaz çıkartıldı kadrodan. Bu mücadelede A erkek milli takımımızın on iki kişilik kadrosuna baktığımızda şu şekilde oluştuğunu görüyoruz. Ercan Osmani, Erten Gazi, Furkan Haltalı, Furkan Korkmaz, Kenan Sipahi, Melih Tunca, Muhsin Yaşar, Onur Alp Ditim, Sadık Emir Kabaca, Sarper David Mutaf ve Şeyhmus Azer Yiğit Arslan ikilisi. Yiğit Arslan'ın şimdi rotasyona gelmesi takıma biraz daha şut tehdidini arttıracaktır. Furkan Korkmaz ve Kenan Sipahi'den de ilk maçtaki kötü performanslarının ardından bir reaksiyon bekliyorum. İzlanda'nın kadrosuna baktığımızda çok fazla öne çıkan ismi yok. Grupta ikincilik maçı diyebiliriz bu karşılaşma için aslında. Türkiye ile İzlanda arasında grupta daha önce oynanan karşılaşmayı millilerimiz yetmiş altı yetmiş beş kazanmıştı. Bu karşılaşmada ise millilerimiz eğer iki farklı kaybederse grupta ikinci sıradan da olacak. Liderliği hedeflerken bir anda üçüncü olacağız. Ha, gruptan çıkmayı garantiledik mi? Garantiledik. FIBA Avrupa Şampiyonası'nı garantiledik mi? Garantiledik. Fenerbahçe'nin oyuncu göndermediği bu pencerede, daha doğrusu çağrılmadığı Fenerbahçe oyuncularının bu pencerede Hidayet Türkoğlu açıklama yapmış ve oyuncuları korumak amacıyla bu pencerede çağırmadık ama bir sonrakinde tutumun değişmesini bekliyoruz açıklamasında bulunmuştu. Ciddi yaptırım, yaptırımlar olabilir demişti. İzlanda takımının en önemli oyuncusu Martin Hermansson, dış atışa bağlı yaşayan bir takımlar. Türkiye'mizin de ben İtalya maçının ardından bu karşılaşmada bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmada yüksek skor ve yüksek tempo bekliyorum. Şöyle bir baktığımızda yüz elli beş buçuk bareminin aşılacağını düşünmekteyim. Evet, tekli tercihimiz bu şekilde oldu. Umuyorum ki sizlere bu içeriğin fayda sağlar. Tek maçla, milli maçla kazanmayı umut ediyorum. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek N B A tahminleri akşama doğru sizlerle. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.